Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün Power Gaming TR'ın ilk videosunu çekiyoruz. Bugün mod tanıtımındayız. Modun adı Lucky Block. Yani şu işte şans kutusu. Burada nasıl yapıldığını göstermişim. <clears throat> Bu mod nedir? Yani içinden şanslı ya da kötü ya da daha kötü şeyler çıkabilir. Bunları kazmayla kırıyoruz, elle de kırıyoruz. Bir örnek gösterelim önce. Acaba ne çıkacak? Çürük et çıktı. Yani içinden böyle büyük zombiler ya da edit itemlar da çıkabiliyor. Mesela yumurtalar çıktı. Gördüğünüz gibi zombi falan. Şöyle bayağı bir koyalım. Abi tuzağa yakalandım. İşte gördüğünüz gibi bunun gibi tuzaklar çıkabiliyor. Yani bunlara dikkat etmek gerekir. Su hapsi gibi. Abi işte ben de bundan korkuyordum. Game Mode 1. Ben bir peaceful alayım. Tamam abi. Şimdi nerede kalmıştık? Blok koymacada. Tuzak buzak çıkacak diye korkuyorum abi. Ya sen nereden geldin be? Hah. Yani bu kadar kısa bir mod arkadaşlar. Fazla abi yukarıdan anvil düşecek. Öleceğim. Abi. Neyse gidelim şuradan itemları alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar havadan düşen örsle kafama düştü. Ben de öldüm. Yani böyle tuzaklar çıkabiliyor. Orada blok olsaydı kafamın üstüne koyardım ama görün diye yaptım. İşte dungeon sandıkları çıktı. Bir tane daha. Ya gitti itemcıklar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.